Merhaba arkadaşlar, Gelişim Psikolojisi dokuzuncu ünite testine başlıyoruz. bir. on dört yirmi bir yaş aralığını gençlik olarak tanımlayan ve doğrudan ergenlik kavramını kullanmayan düşünür aşağıdakilerden hangisidir? A. Aristo, B. Stanley Hall, C. Plato, D. Freud, E. Piaget. Cevabımız A. Aristo. iki. bir. Erken ergenlik, iki. Geç ergenlik, üç. Orta ergenlik, dört. İleri ergenlik. Yukarıda ergenliğin sınıflandırılması ile ilgili bilgi verilmiştir. Yapılan sınıflandırmalardan hangileri yanlıştır? A. Yalnız bir, B. birinci ve dördüncü madde, C. ikinci ve dördüncü madde, D. Yalnız dört, E. birinci ve üçüncü madde. Cevabımız B. birinci ve dördüncü madde. üç. Ergenlikte fiziksel gelişim ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. E, A. El ve ayaklar bedende ilk büyüyen organlardır. B. Kemik ve kaslardaki büyüme hızlı farklı olduğu için motor becerilerde yavaşlama gözlenir. C. Ergenlikte gözlemlenen değişimlerde bireysel farklılıklar vardır. D. Ergenliğin ilk evresine erkekler kızlardan önce geçmektedir. E. Ergenliğin ilk evresi olan erinlikte iç salgı bezlerinin salgıladığı hormonların etkisiyle büyüme atağı ve cinsel olgunlaşma gerçekleşir. Cevabımız D. Ergenliğin ilk evresine, e, ilk evresine erkekler kızlardan önce geçmektedir. dört. Erken puberte tanısında kaç yaşından önce ergenlik belirtilerinin başlamış olması ölçütü dikkate alınmaktadır? A. Kızlarda dokuz, erkeklerde on yaş. B. Kızlarda on bir, erkeklerde on bir yaş. C. Kızlarda sekiz, erkeklerde dokuz yaş. D. Kızlarda on, erkeklerde on iki yaş. E. Erkeklerde sekiz, kızlarda dokuz yaş. Cevabımız C. Kızlarda sekiz, erkeklerde dokuz yaş. beş. Genç kızların birçoğunda ilk kanamadan yaklaşık kaç ay kadar sonra yumurtlama başlamaktadır? A. üç dört ay, B. bir iki ay, C. beş altı ay, D. on on bir ay, E. on iki on sekiz ay. Cevabımız E. on iki on sekiz ay. altı. Ergenlik döneminde kızlarda cinsel organlardaki değişimler meydana gelmektedir. Aşağıdakilerden hangisi değişimlerin meydana geldiği organlardan biri değildir? Cevabımız E. Prostat bezleri.
yedi. yedi on dört yaşlarındaki çocukların müzik ve spor gibi etkinliklerle bedensel ve ruhsal gelişimini destekleyici, çocukluk sonrası gençlik döneminde ise fen ve matematik gibi akademik eğitimler almalarının daha yararlı olacağı görüşünü ileri süren düşünür aşağıdakilerden hangisidir? A. Aristo, B. Stanley Hall, C. Plato, D. Freud, E. Piaget. Cevabımız C. Plato. sekiz. on üç yirmi dört yaş aralığını evrensel ve biyolojik gelişimin bir parçası olarak ele alan ve bu dönemi ergenlik olarak tanımlayan aşağıdakilerden hangisidir? A. Aristo, B. Stanley Hall, C. Plato, D. Freud, E. Piaget. Cevabımız B. Stanley Hall. dokuz. bir. Ortaokul yılları erken ergenlik. iki. Lise yılları orta ergenlik. üç. Üniversite yılları ileri ergenlik. dört. İlkokul yılları erken ergenlik. Yukarıda eğitim kademelerine göre ergenliğin sınıflandırılması ile ilgili maddeler verilmiştir. Hangi maddelerde sınıflandırmalar yanlış verilmiştir? A. Yalnız bir, B. Yalnız dört, C. bir ve dördüncü madde, D. iki ve üçüncü madde, E. üçüncü ve dördüncü madde. Cevabımız B. Yalnız dört. on. Ergen kariyer planlaması, aile kurma gibi yetişkin rollerini geliştirmek için mücadele ettiği ergenlik evresi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? A. Erken ergenlik, B. Erinlik, C. Orta ergenlikte, D. İleri ergenlik, E. Geç ergenlik. Cevabımız D. İleri ergenlik. Evet arkadaşlar, sonraki videoda görüşmek üzere. Testi yapmak istiyorsanız videonun altındaki linki tıklayarak siz de yapabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.